Merhaba arkadaşlar, biz bugün şey yapıyoruz, deney. Şimdi hemen yapıyorum.
Hangi renkleri karıştırıyorsun Serhan?
Maviye.
Evet, başka hangi rengi karıştıracaksın? Şimdi maviyi gene...
Sarıyı.
Evet, şu maviden biraz daha al yine. Al yine maviden. Maviyi bulaştır anneciğim. İyicene fırçanı sür. Hı? Fırçanı sür bol bol. Şimdi mavi bardağına bandırabilirsin onu. Tamam. İyicene mavi yapalım suyu, değil mi?
Evet.
İyicene biraz daha yap bence. Biraz daha mavi yap.
Bu emene kadar ben de size bir şey anlatayım.
Anlat bakalım.
Bunu yıkıyoruz. Bunu da sarı koyacağız.
Evet, hangi rengi bulacaksın peki ikisini birleştirince?
Yeşil.
Yani?
Sonra da sarıyı dökeceğim buraya. Sonra bunu ve maviye dökeceğim. Sonra yeşil olacak.
Neymiş? Yeşil olacak. Yani üzerindeki renk olacak.
Hani bir de şundan kullanayım mı? Bu da mavi.
O koyu olmaz o zaman. Renkler karışır birbirine. Belki yeşili bulamayız öyle. Şimdi biraz daha maviden al bence.
Birazdan da böyle bir sürü bir renk karıştırırım. Sonra böyle hangi renk olacağını gösterir misin?
Tamam. İlk önce şimdi sen mavi biraz daha karıştır. Maviye ban gene anneciğim. Mavi boyadan al biraz daha. Bandır mavi iyicene. Evet, mavi boyayı bolca buluyoruz arkadaşlar.
Sonra da sarı.
Evet, şimdi mavi sırası bitsin ondan sonra. Evet, şimdi bardağımıza batırabilirsin.
Yani bu mavi değil, açık mavi.
Tamam, açık mavi olsun.
Zaten bu açık maviye gözüküyor bak.
Evet.
Bir de deniz suyu. <laughs>
Tamam, şimdi su da iyicene yıka.
Bunu mu?
Bakalım, evet. Fırçanı iyicene yıka. İyicene iyicene mavilik gitsin. Çünkü sarıya geçiyoruz şimdi. Tamam, şimdi sarıyı böyle iyicene sarıya bula. Çevir çevir çevir. Ha. Üstündeki de hem temizlenmiş olur. Sarıyı iyicene fırçayı...
Bir şey diyeyim, üstündeki rengi buna renk getireceğim.
Evet, hadi bakalım. İyicene. Ben sana tutayım, yardımcı olayım.
Ama bak beyaz ne kadar bu çıkıyor.
Evet.
İskelet olmuş.
Şimdi sarıya. Evet. Ay, çok güzel oldu rengi.
Ama birden koyuyorsun ya. Sonra büyü diye geliyor. Ama şimdi Fenerbahçe gibi oldu.
Şimdi bir daha sarıya. Aa, evet. Sen biraz daha sarı yap şimdi. Sarıya bulandır biraz daha. İyicene, iyicene fırçayı yedir anneciğim.
Evet.
Tutabilirsin şeyini, paletini.
Şuradan tutabilir misin?
Tutayım aşkım.
Hı.
İyice böyle bastırayım ki.
Evet, çevir çevir ki fırçanın bütün yerini yesin.
Anne birazcık da böyle bastırayım ki boya gelsin diye.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sarıya bandır gene.
Bir şey diyeyim mi anne?
Hı.
Bazen ben resim yapıyorum ya. Bu emsin. Bazen ben resim yaptığım zaman bunun rengi değişiyor. Bir sürü renk kullandığım için.
Evet. Tamam, şimdi birbirine birleştirelim mi?
Evet, dökeceğim ben.
Tamam, onu koyabilirsin bardağına ya da oraya koyabilirsin, fark etmez. Evet, bir tanesini boşalt bakalım. Boşalt, boşalt, boşalt. Biraz sarı sanki az oldu ama rengi değişti bak. Üzerindeki renk oldu.
Koyu yeşil oldu.
Serhan. Yeşil oldu bak.
<laughs> Bir de şimdi
Sarıdan bence biraz daha bulaştırsana ona.
tamam.
Sarıyı al fırçayla. Sarıyı al. Bakalım değişecek.
Ben bir de maviyi buraya dökeyim ikisini.
Yok yok, sen bence ilk önce sarı. Şu biraz sarı sanki eksik kaldı gibi Serhan. Bulaştır. Hayır, ona değil, ona değil. Bardağa. Direkt bardağa. Heh, şimdi döndür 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 bakalım. Evet arkadaşlar, Serhan'ın üzerindeki renk oldu.
Anne şimdi bundan koyayım mı?
Bak Serhan.
Anne.
Demek ki hangi renkleri karıştırınca yeşil oluyormuş?
Anne ben okulda zaten bunu öğrendik.
Tamam arkadaşlar anlatıyoruz ya.
Ben sana
Hangi rengi karıştırınca yeşil oluyormuş?
sarı,
Sarıyla hangi rengi?
maviyi yeşil oluyormuş.
Karıştırınca yeşil oluyor arkadaşlar. Çok güzel oldu üstündeki renk.
Şimdi biraz daha deney yapacağım.
Tamam, ne yapacağız şimdi? Başka bir renk ne katacaksın ona?
Pembe, kırmızıyla bunu karıştıracağım. Ama şu anda şunu annesi doldurup gel.
Tamam, biz şimdi
Gel ben onu tutayım kamerayı.
tamam, şimdi kapatalım. Ben sana yenileyelim.
Sonra yap.
Ondan sonra başka renkleri karıştıralım.
Tamam, ben nasıl doldurup geleyim o zaman.
Evet arkadaşlar, su doldurup geliyoruz biz şimdi. Arkadaşlar biz geldik, sularımızı yeniledik. Bence şu karıştırma suyu olsun Serhancığım. Şöyle yapalım. Biz şimdi hangi renkleri karıştıracağız? Devam ediyoruz renk karıştırmaya. Hangi renkleri karıştıracağız ve hangi rengi bulacağız? Söyler misin arkadaşlara?
Pembe kırmızıyla pembe unutun her şeyi kırmızıyla sarı.
Evet. Sarıyı karıştırınca hangi renk oluyordu?
<laughs> Turuncu.
Bravo. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi sarıdan başlayalım.
İlk önce sarıdan başlayalım. Bakalım turuncu rengini bulabilecek miyiz? Sence bulabilecek miyiz Serhan?
Bulacağız.
Güveniyor musun kendine?
Güveniyor.
Ben de sana güveniyorum.
Ben okulda öğrendiğim için benim annemi öğretmem için bir de arkadaşları öğretmem için.
Evet, senin sayende öğreniyorum ben de. Karıştır onu iyicene.
Anne bak batırıyorum sonra yeşile dönüyor.
Hayır, şu an sarı. Bardağı yıkadık, yeniledik çünkü.
Anne böyle boyaya batırdım sonra birden Su rengi beyaz ya.
Hı hı.
Sonra onu koyduğun zaman birden sarıya dönüşüyor.
Tabii ki. Şimdi biraz daha sarıya ban. İyicene sarı olsun suyumuz.
Dur. Döndüreyim de.
Hadi bakalım. Sarıya ban iyicene.
Ama bir de yeşil de kullanalım mı?
Hayır, yeşili bulduk zaten. Şu an şimdi biz sarıyla kırmızıyı
Sonra turuncuyla siyah kullanırız.
bakacağız. Evet, bakalım başka renk buluruz bir dahakine. Sarıya bandır. Sarıya anneciğim.
Ey kafam verdi.
İyicene, iyicene yedir o suya. Tamam, yeterli.
Ben bu
Şimdi yıka onu. Şimdi neye banıyoruz? Kırmızıya. İyicene temizle fırçanı. Şimdi sıra kırmızıda. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıya alıyoruz.
birazcık bunu sulandırayım.
Evet, onu bir temizlemen lazım Serhan. Önceden bir kalmış başka renk. Döndür döndür döndür. Kırmızı iyice al, fırçana sür. Ters döndür fırçanı bence.
Biraz daha alayım ki.
Heh, tamam. Bence de. Şimdi kırmızıyı bandır bakalım suya.
Ama burada da kırmızı oldu.
Olsun. Evet.
Bak koydum, burada da oldu.
Tamam, şimdi gene kırmızıyı al. Biraz kırmızı olması lazım. Açık renk oldu çünkü. Kırmızıyı al anneciğim.
Ben şurayı tutar mısın?
Tutayım anneciğim.
Aynen. Kırmızıyla sarı, mavi çok güzel.
Evet.
Rengini değiştirdik ya.
Tamam. Biraz ters çevir fırçanı. Her tarafına yesin. Tamam. Şimdi bandır bakalım suyuna. Evet, çevir çevir.
Bak yeni kırmızılar geliyor böyle bastırdığımız zaman.
Karıştır. Ay, çok güzel oldu renkleri. Değil mi?
Şimdi
Şimdi ne yapıyoruz?
yapalım.
Renkleri buluşturuyoruz. Buluştur bakalım.
Hangisini? Bakalım sarıya basınca ne olacak? Ana.
Ne renk oldu?
Turuncu. <laughs> Şimdi bir tane daha renk koyuyorum buraya.
Orange. Arkadaşlar biz bugün ilk önce renkleri bulduk karıştırıp.
Renk.
Şimdi ilk önce ne yaptık? Mavi ile sarıyı karıştırdık. Ne rengi bulduk? Yeşili bulduk. Peki kırmızı
Turuncu olunca turuncu bulduk.
kırmızıyla?
Turuncu bulunca turuncu bulduk.
Hayır. Neyle neyi karıştırınca turuncuyu buldun?
Kırmızıyla sarıyı karıştırınca aferin diyelim.
Aferin. Turuncuyu bulduk.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.